Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella. Allah Teala hayır hayır diye başlıyor. Ne? Bel tuhibbunel acilete. Siz aceleyi seviyorsunuz. Yani dünyayı seviyorsunuz. Ve tezerune bırakıyorsun el ahirete. Ahireti terk edip ahirete gerekli önemi değeri vermiyorsunuz. Dünyaya bağlanıyorsunuz. Sanki dünyada ebedi kalacakmış gibi. Vücuhun yevmezin. O gün yüzler, bazı yüzler diyelim. Nazıratun parlaktır. İşte bazı yüzlerin ağarıp bazılarının siyahlayacağı günde o gün yüzler parlaktır. İlâ rabbihe nazıratun. Rablerine baktıkları için, Rablerini gördükleri için onların yüzleri parlaktır. Allah Teala diyor işte orada zaman zaman onları cennette kendisini gösterecek. Evet. Ve vücuhun bazı yüzler ise yevmezin o gün basıratun buruşuktur. İşte korku efendim. Tezunnu zanneder en yef'ule yapılacağını fiha fagra. Fagra bel kıran demek yani. Büyük bir azap yapılacağını zannedip anladığı için o gün ne yapar? Yüzü buruşmuş, yani suçlu insan boynunu bükmüş, ne yapılacağını beklemektedir. Kella, hayır hayır, Allah Teala diyor ki iza belagati teraki. O can boğaza geldiği zaman tarak, işte tarak kemiği diyor boğaza işte şuraya. Oraya can boğaza geldiği zaman ve kıyle der ki men ragin. Efendim okuyan kurtaran yok mu burada? Ragin kelimesi burada. O da acaba okuyan, ölmek üzere olan kimse efendim kendisine okuyan yok mu diye orada feryat eder diyor. Ama tabii kendi şeyince yanındakiler ondan anlamaz, evet. Ve zanne ennehu, bak zanne enne bir araya geldi zaman inandı. Ne? El firak, artık ayrılığın olacağını anladı. Yani gözü açıldı, ahireti gördü efendim. Ahiretteki, cennetteki, cehennemdeki işte makamlarını gördü. Ölen her kimse diyor hocam hem cennetteki makamını görür hem cehennemde. En cennetteki olduysan buraya gideceksin. Eğer inanmasaydın cehennemde buraya gideceksin. Efendim cehenneme gidecekse bak sen şimdi cehennemde yerin bura ama eğer inansaydın cehennemde cennette yerin bura diye onu gösterirdi. Evet. Ve tefetü sâgı bir sâgı. İşte bu diyor can çekişirken efendim özellikle mücrimlerin günahları efendim Azrail gelecek diyor nefsiye cana çık. Hadi çık. O da diyor insanın işte diyelim uç organlarına işte parmaklarına doğru kaçacak. Elini uzatıp böyle boğaz arkasına çekecek. İşte o zaman diyor ayaklar birbirine dolaşacak hani. İnsan can giderken evet. İlâ rabbike yevmezin mesakma. Sevk o gün Rabbinedir. Artık bundan sonra kurtuluş yoktur. Fela saddaka tasdik etmedi ve la salle. İşte bu efendim namaz ne namaz kıldı ne de efendim tasdik etmediği için eden bir kimse olmadığı için artık o Rabbine bu şekilde can vererek de gidecektir diyor.
Velakin kezzebe ve tevella. Bak ne yaptı? Onları yapmadı ama yalanladı ve yüz çevirdi. İşte peygamberin diyelim emri gördüğü zaman ne yapıyor? Elbiselerini bürüyor görmemek için. Evet. Sümme zehebe ila ehli. Ehline gitti. Yetemetta şımaraktan. Bu da Ebu Cehil. Ebu Cehil işte peygamberin üzerine efendim işkembe, deve işkembesini koyuyor. Ondan sonra Hazreti Fatma validemiz görüyor, geliyor alıyor işte. Ondan sonra şeye gidiyor yani gördünüz mü ne yaptım diyor böyle hani böbürlerekten gidiyor. Allah Teala ona diyor yani. Ha, evla leke fe evla. Sana layık olan, senin başına layık olan budur. Hani yani cehennemde o efendim o sakarda yanmak. Sümme evla leke fe evla. İşte evla sana layık olan başına gelecek budur. Eyahsebil insan, insan zanneder mi? En yutrake süda. Onu biz efendim başıboş bırakacağımızı zannediyor. Yani hesaba çekilmeyeceğini mi zannediyor? Elem yekü değil miydi insan yani? Nutfeten, bir nutfeden yani bir damla sudan yaratılmadı mı ki? Min meniyyin yumna atılmış bir meniden yaratılmadı da böyle kendi kendine böbürlenerekten kendinde bir şeyler görüyor. Evet. Sümme kâne alakatan. Sonra bir alaka oldu. Bir kan pıhtısı oldu. Ve halaka feseva. Allah Teala onu yarattı ve seva tesbih etti, düzeldi. İnsan haline dönüştürdü. Fecale kıldı minhondan o yani efendim o meniden ezzevceni eşini işte çift çift manasında. Zekera, ezzekera bile erkekli dişili Allah Teala yarattı. Kimisini erkek yarattı, kimisini kız, kimisini çift yarattı. Evet. Eleyse zalike bi kadirin. Buna kadir olan değil midir? Yani insanları böyle bir damla sudan yaratan ala en yuhil mevta ölüleri tekrar diriltmeye kadir değil midir? Deyince Peygamberimiz bu ayeti okuyunca arkasından bela evet ya Rabbi sen kadirsin dermiş. Bize de böyle tavsiye etmiş. Yani bela evet ya Rabbi sen onu kadir demiş. Evet. Geldik şimdi İnsan suresine. Bu da insan işte Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından bahsediyor. Bir de ayrıca dehir yani uzun zaman geçtiğin dehir de zaman. Ondan dolayı bazen Dehir suresi bazen de ise İnsan suresi demiş. Evet. Yani diğer surelerde olan durumları anlatıyor. İnsan yaratılışından başlar. Sonra insanın iki yoldan birini seçmek konusunda yani mümin kafir olduğunu, serbest bırakıldığını Allah Teala burada serbest bırakmış insana. İsterse inanır, isterse inanmaz. Evet. Doğru seçenin üstün niteliklerini işte cennete gireceklerini, yanlış seçenlerin cehenneme gireceklerini anlatan bir suredir demiş. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hel eta alel insani. Bak. Hel eta geldi geçti. Alel insandan. Yani insanın yaratılmadan önce efendim nice zamanlar geçti. Hine o zaman minet dehir zamanlar ki lem yekun şeyen mezkure. Yani insan anılan, hatırlanan, bilinen bir kimse değildi. Yani uzun müddet geçtikten sonra işte mesela önce Allah Teala cinleri yaratmış. Cinler Allah bilir ne kadar dünyada yaşamışlar ki ondan sonra işte aynı insanlar gibi fesat çıkardığı için Allah Teala onları melekleri gönderekten adalara sürdürmüş. Adalara.
Ondan sonra. Bunun gibi yani insan geç yaratıldı manasında. Evet. İnna biz halakna insanı yarattık. Neden? Min nutfetin emşac. Bak, karışmış bir damla sudan yarattık. Nebtelihi, onu imtihan ederiz. Fecealnahu, onu kıldık. Semiyen basır. Ona kulak verdik, göz verdik ki onlarla imtihan edelim diye. Evet, görsün, gerçeği görsün, gerçeği dinlesin. İnna biz hedeynahu, ona hidayet, yani ona gösterdik. Es-sebile yolu, imma şakiren, ya şükreder ve imma kafiren, veyahut da inkar eder. İki yol var, ikisinden biri. Yani burada Allah Teala ne yapmış? İnsanın kendisine bırakmış. Evet. İnna biz atedna hazırladık lil kafirine, kafirler için selasile, zincirler. Daha ve aglalan bak. Bu da boyuna takılan halkalar. Öbüründe ayaklarına takılan geldiydi. Vesaire ve çılgın ateş. Saide işte yandıktan sonra devamlı hararet artan. Düşün ya, devamlı artıyor böyle bir ateş, evet. İnnel ebrara, ama muhakkak iyiler. Yani ebrar içi bir şey temiz gerçek Müslümanlar. Yeşrabun içerler min kesin bir bardaktan ki kâne mizacuha, onun karışımı, bardağın karışımı içinde vardır. Kafurdan karıştırılmış. Efendim güzel bir sudan oradan içerler demiş. Burada yine peygamberin bir şey var, onu da okuyayım inşallah. Diyor ki insanların da her gün imtihana tabi tutulduğunu kimin Allah'ın koyduğu ölçülere uyup kiminin de uymadığını ifade etmek için şöyle buyurmuştur. Herkes sabahtan pazara çıkıp nefsini satar, kimi onu azat eder, kimi de helak eder demiş bak. Herkes sabahleyin insan çıkıyor maalesef böyle şeyler oluyor. Evet, evet. Kafur bir içecek hocam bu kafur. Yani bak şimdi gelecek ileride ya bu kafir bak ondan iman eden içecekler ama Allah'ın önünde mukarrebinler ise sade bundan içecek. Bunlar karışımından içecek. Mesela cennete normal giren Müslümanlar ne yapacaklar? Onun karışımından. İçinde kafir de bulunacak. Ama efendim şehitler, Allah'a yakın olanlar, efendim peygamberler ise onun kendinden içecekler diyor. Evet. Sadakallahu lazım. Şimdi bunu anlat.